Tüm takipçilerimize, dostlarımıza selamlar. Sky Gayrimenkul'den Emre Kadir Akalan ben. Bursa ve çevre illerinde 600 metrekare ile 1000 metrekare arasında arsa ve araziniz varsa işte bu video tam sizler için. Taban alanı 72 metrekare olan Tiny House'umuz açık ve kapalı verandası, beyaz eşyası, klimasıyla beraber alıp hemen götürüp istediğiniz arsa ve araziye koyabileceğiniz şekilde hazır. Siz ailenize, değerli dostlarınıza ve arkadaşlarınız için konforlu ve eğlenceli bir yaşam alanı oluşturmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın.
So let me up at the end of the night.
Daha detaylı bilgiler için bizimle iletişimde kalın. Sizlere en güzel içerikleri oluşturmak için çalışmaya devam ediyoruz. Sayfamızı takip edip beğenin. Bu videonun altında yorumlarda buluşalım. İyi seyirler, hoşça kalın.